Evet sevgili dostlarım, bugün ne yaptım? Sizlere gittim. Bir ekmek parasına hesap satın aldım. Tam on iki buçuk T L ödedim. Büyük bir fedakarlık yaptım. Ama şok bir oyuncu çıktı. Gerçekten görünce ben de inanamadım. Ulan dedim, bu takımda bu oyuncu nasıl olabilir? Neyse, hemen buradan gol olduya girelim dostlarım. Bir penaltımızı kullanalım. Size penaltı ile ilgili güzel bir trik vereyim. Eğer iki üç tane hesabınız varsa dandik olan hesabınıza girin. Bakın kaleci nereye atlıyor. Genel olarak hep aynı köşeye atlıyor. Şimdi bu bilgiyi verdim size. Eğer bu kaleci benim attığım köşeye atlarsa gerçekten bu kaleciye ağır söverim dostlarım. Hemen yapıştıralım. Bugün kaleci hep kendi soluna atladı. O yüzden kalecinin sağına, yani benim soluma vuracağım. Bakalım doğru mu benim tezim? Hop, yerinde durdu. Ama yine de attık. Genel olarak hep sabah attığımda sol tarafına atlamıştı dostlar. Bu bilgi de yani genelde tutuyor. yüzde seksen, yüzde doksan penaltıları kaçırmıyorsunuz dostlarım. Hiçbir şey de alamamışız ya. Şuradan bir kutu mutu açsaydık da bari biraz şey geçseydi. Videomuzda e, aktivite olsaydı. Neyse olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok dostlar. Hemen girelim abi. Şunların hepsini aldıktan sonra şu takımımızı on iki buçuk T L'ye bir ekmek parasına aldığımız takımı sizlerle birlikte inceleyelim. İşte görüyorsunuz, ticaretin her türlüsünde, her tarafında varız. Ne diyelim abi? Önce takımım diyelim. Hemen tabii ki de ilk başta yaptığımız ne? Formalarımıza bakalım, var mı bir şey? Hiçbir şey yok. Leş gibi. Evet, ekmek parasına zaten fazlasını beklemiyoruz. Şu üç taneli de hemen bakalım abi ne var? Southgate'i almış adam. Ne? Açıkta oynuyor. Açıkta taktiğini seviyor demek ki. Açıkta oynatan Southgate var takımımızda. Tabii ki de hiçbiri ücretli bir menajer değil dostlar. Şimdi oyunculara bakın. yirmi yedi <laughs> tane oyuncu. Muhteşem oyuncular var yine. Efsane. Görünce hepiniz şok olacaksınız. İşte size efsane on iki buçuk T L bir ekmek parasını aldım takımımı göstereceğim. Öyle boş beleş takımları kasmakla masmakla uğraşmayın. Bundan düşükse yani gidin elli liraya şöyle bir takım alın bari. Hiç uğraşmayın. Hiç orada görev merev yapmayın. Tabii o kutuları açmak da ayrı bir zevk. Çok paranız varsa ondan zevk alıyorsanız tabii ki yapabilirsiniz ama yani gelin böyle gidin bir tane elli liraya hesap alın, onunla takılın yani, ya da iki yüz liraya işte. Her zaman hesap almak çok daha mantıklı. Tabii kutu açmak, çok paranız varsa kutuları açabilirsiniz. Şimdi geliyoruz bombastik bir videonun en fantastik kısmına geliyoruz. Neye geliyoruz? Takımımızı inceleyeceğiz. O kadar fedakarlıkta bulunup on iki buçuk T L'ye aldığım takımı battım ya, on iki buçuk T L verdik dostlar. on iki buçuk T L diye diye dilimizde tüy bitti. Hemen takımımızı şimdi incelemeye geçiyoruz. Tabii ki de size göstermeden önce hemen videoyu durdurup önce kendim aşağıya aldım yani, sürpriz olmalı. Evet, ilk başta kimle başlıyor? Hemen seksen ikiye geçmişiz Fermin Lopez'de. Şu iki tanesini saymaya gerek yok. Yeni bu hafta verilen Theo var yanında. Alex Peña, Jack Grealish, beş yıldızlı oyuncular da vardı. Kubo. Şöyle bakalım. Yuma Suzuki. Yuma Suzuki var dostlarım. Showtime, yeni Showtime, Japon Showtime. Eğer Japon bölgesini seçtiyseniz sizler de bunu iki üç maça atıp Yuma Suzuki'yi alabiliyordunuz. Bununla ilgili bir video yaptım. Araştırıp görebilirsiniz. Yalnız bu Şubat'ta yeni bir haber var galiba. Şubat ayında bölgemizi değiştirebileceğiz. Yani bölgemizi Japonya ben yapabilirim bu arada. Onlara güzel sürprizler veriyor. Neyse şöyle yukarıya doğru yavaşça çıkalım dostlarım. Neymar. Bu Neymar da yeni verildi. Frank Ribery zaten ikinci penaltı başlangıcının bir ilk penaltıları bitirince mi veriyor o sıralamayı? Ondan ücretsiz veriyor. Daha sonra kim var? Anthony Gordon. Ederson Moraes. Yüzlük bir kaleci oluyor. Güçlendiricisi var. üç artı üç pas da herhalde güçlendiricisi. Hemen bir kontrol edelim. Pas olması lazım güçlendiricisi. Oyuncu ayrıntıları. Okey bro. Neymiş güçlendiricimiz? Evet, doğru hatırlıyorum. Burada hemen Julian Alvarez. Onun da güçlendiricisini merak ediyorum. Kendisi Alvarez'in de yüz oluyor. Bunlar güçlendirici menajerliği kuvvet veriyormuş. Artı üç. Gayet güzel. Evet, Bastoni yeni verildi. Kim var? Van Dijk var. Üstten hemen Neuer'li. Arnold'u gördük. Muhammed Kudüs var. Muhammed Kudüs. Güzel, çok hareketli bir oyuncu bu arada. Premier Lig'de ses getirecek. Phil Foden, Pedri. Şöyle kaydıralım abi bir sıra. Messi, Mbappe doksan yedilere çıktık. doksan yedilik Mbappe'miz var. doksan altılık Messi'miz var. Güçlendiricisi yok. Ee, son sırada da işte görüyorsunuz doksan sekiz David Villa, doksan dokuzluk Sergio Busquets. on iki buçuk T L'ye yüz beşlik yüz altılık oyuncu. Gerçekten almak imkansız dostlarım. İşte dediğim, söz ettiğim futbolcu Sergio Busquets'ti. Görüyorsunuz. Busquets'i. İki güçlendiricisi, destansı. Sağ yapıyoruz. Ön libero olarak Busquets, ekspozisyon hiçbir şey basılmamış Busquets'e. Gördüğünüz gibi gayet iyi güçleri var. Yani on iki buçuk T L'ye gerçekten müthiş bir oyuncu. Ve de yanında David Villa da ücretsiz falan yani ama olsun dostlar, yine de iyi. Bakın geriden oyun kurma, ikinciye de defans basmışlar. İkinciye de de geriden oyun kurma basarsak bu yüz altı olur mu acaba? İşte Sergio Busquets çıktı. Bu takımın bir de sizlerle birlikte overall'ına bakalım. Gerçekten yüz beşlik oyuncu çıkması beni çok şaşırttı dostlarım. on iki buçuk T L verdim. Yani şuradan düşünün. Anneniz size on iki buçuk T L verdi. Bakkala ekmek almaya giderken Sergio Busquets'i alıyor. yüz beşlik oyuncu aldınız. Öyle düşünün yani. Takımda başka bir şey yok ama Sergio Busquets var. Daha ne olsun. Evet, kadromuzun kolektif gücü de üç bin yetmiş dokuz. Yedeklere bakalım. Yedeklerde daha fullenmemiş oyuncular var. Bak Kubo fullenmemiş. Şu bey, bu neydi, bunun adını unutuyorum. Alex Baena fullenmemiş. Jack Grealish fullenmemiş. Kimmich fullenmemiş. Görüyorsunuz yani fullenmemiş oyuncular var. Neymar, Upamecano, bir sürü fullenmemiş oyuncusu olduğu halde üç bin yetmiş dokuz. Yani gerçekten bedavaya aldık. Bu bir de yüz beşlik oyuncu var ya. Gerçekten on iki buçuk lira yüz beşlik oyuncu çıkması imkansız. Görüyorsunuz ticaretin her türlüsünde varız dostlarım. Bu arada iki bin yirmi üç kırmızı Ege isteyen varsa da yorumlara yazsın. altmış yedi bin kilometrede hatasız boyasız boş paket easy dizel. Hemen ee, kontak bağlantı kurup hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Evet dostlarım, takımımız da bu şekildeydi. Sizlere bugün bu bedavaya alıp şu yüz beşlik Busquets'li takımı tanıtmak istedim detaylı bir şekilde. on iki buçuk T L'ye yüz beşlik oyuncu aldık. Bence muhteşem. Gayet de güzel bir kadro. Yani on iki buçuk T L bundan daha iyisi bence olması gerçekten çok zor. Çok çok zor. on iki buçuk T L'ye şuraya bak ya. Fıstık gibi takım. Daha ne olsun bu takımda. İzlediğiniz için teşekkürler dostlarım. Ve de bu takımla on iki buçuk T L'lik takımla birinci klasmana çıkacağım. Öyle bir video çekerim. Yani üçe kesin çıkarım. bire kadar uğraşır mıyım bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi. Hani üçüncü klasmanı hemen yarım saatte falan çıkarız. Ee, üçüncü klasmandan sonra falan böyle daha önce klasmanda üst tarafları görmemiş takımlara yapay zeka bazen çok zorluk çıkartıyor. Onun da maçlarını hemen atıp o öyle bir videoda yapabilirim. Ekmek parasına üçüncü klasman topçusu oluyorsunuz dostlarım. Belki de ikinci klasman. Uğraşıp uğraşmamam o boşluğuma bağlı. Yani birinci klasman onlar çok sürebilir ama belki bilmiyorum. Durum vakit olursa birinci klasmana kadar kasarım. Olmazsa üçüncü klasman hemen bir yarım saatte çıkartıp bırakırım. Ekmek parasına bu, bu arada bu taktik benim taktiğim falan değil. Sizlere hangi taktikle oynayacağınızı da gösteririm. Efsane bir taktik yaparım. Yani berbat bir takımınız var on iki buçuk T L'lik. Nasıl oynamalısınız? Nasıl üst klasmanlara çıkarsınız gibi bir e, konuda yapabiliriz. Gayet güzel bu takımla bir klasman maçları atacağız. Haberiniz olsun. Sonra ileride belki bu takım bilmiyorum şu Busquets yani gerçekten hiç vazgeçmek istemiyorum. Belki size hediye ederim. Bakalım dostlar. Evet, kanala abone olup yorum atıp like atmayı unutmayalım. Bombastik ve fantastik içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Videolara like, yorum, beğeni atın. Dostlarım, ileride sizlerden bir eFootball takımı kurmak istiyorum. Çok güzel projelerim var. Güzel olacak. Takip edin, destekleyin. Ben de sizi destekleyeyim. Sağlıcakla kalın ve peace out.